Merhaba arkadaşlar, ben, Google Metin Okuma Uygulaması'nın 5. sesini seslendiren, Talha Sayar. Bugün, sizlere engelsiz.kanald.com sitesini tanıtacağım. Evet, şimdi internet tarayıcımızı açıyoruz.
Chrome, kilit açık, Chrome, Y düğme, ana sayfa.
Buradaki, arayın veya URL yazın. Metin alanına, engelsiz.kanald.com yazıp arayalım.
Başlat düğme, Google üzerinde, Chrome, yeni önerilen O, W, S, W, W, E, N, G, E, Ş, D, F, Ş, S, L, S, I, Z, Z, nokta, nokta, N, K, öneri, K, A, N, A, L, L, boşluk, boşluk, D, D, nokta, nokta, C, V, C, Ö, C, U, dot, S, kaydı durdur düğme, ve engel, önerilen bir öğe aşağıdaki, O silindi, E, H, dot, önerilen bir öğe, O, M, M, git, klavye, Chrome, ve şifre, ve engel, görsel, G, engelsiz kanal.com.tr düğme, Y, ve arama, sait, bağ, engel, bu sonuç, engelsiz kanal, D, H, T, T, P, S, 2, Chrome, engel.
Şimdi, örnek bir dizi seçelim. Ben mesela Eşref Rüya dizisini seçeceğim. Onu indireceğim diyelim. Yapacağımız işlemler sırasıyla, şöyle.
3 kız kardeş bağ güneşin inci tane güller ve gün Eşref Rüya bağlantı ziyaret edildi ve Chrome video S
Eşref Rüya 13. Bölüm.
Eşref ana tüm dizi Eşref 13. bölüm menü pop-up 2. bölüm 1. bölüm.
Eşref Rüya 1. Bölüm.
Biz, Eşref Rüya dizisinin ilk bölümünü indirelim. Bu arada, bu yaptığımız işlemler telefon üzerinden gerçekleştiriliyor, bilgisayarda bunları indirmenin yöntemi, bayağı farklı sanırsam bilmiyorum. Her neyse.
Kontrast başlık 2 ekran büyük ekran büyük ekran büyük ekran büyük post post buton BM1 5 Facebook tam ekran subtitles 1 saniye pro toplam süre 2 eğik çizgi süre 1 saniye 100.0 oynat düğme oynat video subtitles m Chrome R1 MP videoyu indir Chrome Eşref Rüya 1. bölüm 1. parça engelsiz kanal.com.tr görme ve işitme.
Video dediği simgeye basılı tutarak, dosyayı indirme penceresine ulaştık. Bu arada, buradaki her dizi 1-2 saat oluyor. Ve video, yani MP4 formatında iniyor. İndirme işlemi bittiği vakit, siz, cihazınızın kendi dosya yöneticisini kullanarak, formatını MP3'e çevirebilirsiniz. Umarım, oldukça erişilebilir bir anlatım yapabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için, hepinize canı gönülden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.